Değerli başkanlarım, değerli misafirler, Türkiye Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu olarak, konfederasyon olarak tabii ki gerçekten amatör sporun önemini Sayın Başkanımız ifade etti. Güzel şeyler söyledi. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Ama bizler de Ankara'da il bazında amatör sporun ne demek olduğunu, neler yapılması gerektiği noktasında gerçekten çok büyük ve emek ve gayret sarf ediyoruz. Ama bunların tabii ki biz başkent olmamız sebebiyle Ankara'mızda bunu daha çok e, gayret ve çaba sarf etmemiz gerekiyor. Çünkü bizler başkent olarak Türkiye'ye model olmak durumundayız. Türkiye'de sporun yaygınlaşmasında, gelişmesinde bir merkez olmak durumundayız. Dolayısıyla hedefimiz bu yönde olacaktır. Sayın Başkanım Hüseyin abi şu ana kadar yapmış olduğu hizmetlerden dolayı kendisine çok teşekkür ediyorum. Kendisi gerçekten Amatör Spor Kulübü Federasyonumuza büyük hizmetler olmuştur. Sayın Başkanımıza, Başkanıma teşekkür ediyorum. Bundan önceki tüm başkanlarımıza ve Federasyon Yönetim Kurulu arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Gerçekten amatör spora hizmet vermek, çaba sarf etmek, mesai harcamak çok zor arkadaşlar. Dolayısıyla buraya bir tuğla koyan, mesaisini harcayan, çaba sarf eden tüm arkadaşlarımız gerçekten yürekten ve kalpten, kalpten tebrik etmek lazım, teşekkür etmek lazım. Değerli başkanlarım, değerli Hazirun, Sayın Devam. Şimdi tabii burada e, çok şeyler söylemek gerekiyor açıkçası ama ben çok şey söylemek yerine artık icraata geçilmesi gerektiği kanaatindeyim. Çünkü Ankara'mızın elbette ki sorunları var. Bunları temelden bilen insan birisi olarak, kardeşiniz olarak hiç vakit kaybetmeden öncelikle tesis sorunlarımızı çözme adına çaba sarf etmemiz gerekiyor. Ve Sayın Başkanım da buradayken şunu söylemek, arz etmek istiyorum. Tabii ki hep yıllardır özlemimiz Ankara, Ankara'da bir amatör evinden bahsediyoruz, söylüyoruz. İnşallah bunu bu dönemde halletmeye çalışacağız ve bunu Sayın Başkanlarımdan da, burada TASK'ımızın yönetim kurulu üyeleri de burada, onların da katkılarıyla inşallah Ankara'mızda bunu yapmayı hedefliyoruz. Bunun dışında merkeze baktığımızda merkeze gerçekten tesis sıkıntımız var. Sayın Genel Müdürümüzle, efendim İl Müdürümüzle birlikte, Sayın Belediye Başkanlarımızla tabii ki çok yakın mesai arkadaşı olacağız. Çünkü onları sürekli olarak iç içe ve birlikte hareket etmek durumundayız. Onları dışlamamız veya onlarla ayrı hareket etmemiz gibi bir durumumuz olamaz, söz konusu olamaz. Dolayısıyla hiç vakit kaybetmeden belki bizden çok bıkacaklar, belki çok yorulacaklar. Ancak biz onları fazlasıyla bıktıracağız ama mutlaka ve mutlaka Ankara'mıza tesisler ve sadece bunu futbol anlamında düşünmemek lazım. Bunu spor anlamında düşünmek lazım. Futbol sahasının dışında salonlar ve amatör sporun yapılabileceği merkez alanlar katmak istiyoruz. Bunu da tabii ki biz sivil toplum örgütü olarak bunu en başta e, bizler tabii yükleneceğiz ve bunu başarmak için hep beraber sizlerle birlikte bir birlik içerisinde inşallah bunu başaracağız.
Değerli başkanlarım, değerli arzularım, tabii ki biz her zaman şundan bahsediyoruz. Diyorum ki Ankara Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu spor versin var başımıza. Biz sadece futbola zaman ayırmayacağız. Biz bu ülkede sporun var olduğunu, gençlerimizin sadece futbolun dışında da diğer branşlara yakın olduğunu biliyoruz. Herkes futbol oynamayabilir. Kimisi basket oynayacak, kimisi voleybol, kimisi çim hokeyden hoşlanacak. Ama biz bunları çoğaltmak adına kulüplerimizle en kısa süre içerisinde bir araya gelerek branşlarını arttırma yönünde çaba ve gayretleri sarf edeceğiz. Çünkü biz Ankara'da spor yaptırmak istiyoruz. Sadece sporun dışında kültürel faaliyetlerde, bu sanat olabilir, resim sergisi olabilir. Bununla ilgili amacımız burada bizim gençlerimize yön vermek. Bunları bir araya toplamak, birlik olmak. Bunu sağlamamız lazım. Değerli başkanlarım, tabii ki burada her şeyden önce insanlar tedarik etmesi veya kurumların tek başına etmesi ve bir şeyleri başarması çok zordur. Mutlaka taban birliklerimizle birlik olmak durumundayız. Burada Sayın İl Müdürümüz taban birliklerimizle ve Ankara'nın avantajlarını kullanarak buradaki başbakanımıza kadar, Spor Bakanımıza kadar hep beraber bir birlik olmak durumundayız. Bir çatı oluşturmak durumundayız. Çünkü biz bunları başaramadığımız zaman, biz bunları yapmadığımız zaman bir şey de başarmak çok zordur. Şimdi herkes kendine bir şey isterse başarmak çok zor. Ama bizler bunu bir bütün içerisinde bir çatı oluşturarak inşallah bu tesis anlamında olsun, spor yaptırma anlamında olsun, gençliğe yönelik bazı projeler anlamında olsun bunu başarmak için elimizden gelen tüm, tüm çabayı sarf etmemiz gerekiyor. Değerli başkanım, sizden çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. Ben burada, şimdi burada şunu söylemek çok kolay. Biz şunları yapacağız, bunları edeceğiz gibi çeşitli projeler ortaya koyabiliriz, söyleyebiliriz. Ama önemli olan bunları yapmaktır. Şöyle ben kısaca şu elli günlük süreç içerisinde bir iki noktaya değinmek istiyorum ve bunu da isteyerek söylemek istiyorum. Söylüyorum. Şimdi tabii bizim en büyük sorunlarımızın bir tanesi on dokuz Mayıs adı altındaki kulüplerimizin yaşam olduğu sorunlar vardı. Bunlar neydi? Elektrik su sorunu vardı. Sağ olsunlar Sayın Genel Müdür, Müdürümüzle ve buradaki kulüp başkanımızla ortak görüşerek efendim görüşme sonucunda kendilerine çok teşekkür ediyorum. Ee, oradaki sorunları kısa sürede halletme noktasına gittik. İnşallah bunu kalıcı bir çözüm üzerine e, haline getireceğiz. Bunun dışında tabii ki kulüplerimizin e, idman sorunları vardı. Bunlar aslında baktığınızda söylemek de aslında çok e, böyle haz almıyorum. Yani bunların çoktan çözülmüş ve aşılması olması gerekirdi. Ama biz bunları söylemek durumundayız. E, idman sorunlarını sahaların sayın e, belediye başkanlarımızla görüşerek mevcut olan semtlerdeki sahaları o ilçedeki bulunan takımlar açılması yönünde çaba ve gayretlerimiz oldu ve bunları inşallah e, bir kısmını çözüp çözeceğiz. Ama şunu yapacağız, yaptık, yapacağız, edeceğizden çok yaptık, ettik, gittik diyerek inşallah sizin karşınıza gelmek istiyorum ben bundan sonra. Bizim çok fazla artık bu saatten sonra vakit kaybetmeye gerek yok. Şu genel kurul bile bana göre bir vakit zaman kaybıdır. Çünkü biz artık bir an önce yola koymamız lazım, işe koymamız lazım. Artık düşünüp tartışıp ondan sonra proje üretmeden ziyade var olan projeleri bir an önce hayata geçirmemiz gerekiyor. Bunu yapmadığımız takdirde hala düşünmeye çalışırsak arkadaşlar biz burada bir şey yapamayız. Onun için bir an önce işe koyulmamız gerekiyor.
Efendim ben bir kez daha bu genel kurulun tüm Ankara'mıza, tüm Türkiye'ye hayırlı olmasını diliyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Uzaktan gelen federasyon başkanlarım var. Ayaklarına sağlık. Çok teşekkür ederim orada hepsine. Bizi onurlandırdılar. Buradaki e, mesai saati içerisinde gelen delegelerimiz, başkanlarımıza çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. İnşallah her şey daha güzel olacak. İnşallah iki bin on dörtte daha güzel şeyler söylemek için bu kürsüde olmak istiyorum. Allah nasip ederse hepinize çok teşekkür ederim. Saygılar sunuyorum.
Kişinin yerini doldurmak çok kolaydır. Hiç yani ben yokum, öbürü yok, hiç önemli değil çünkü kuşaklar geliyor. Bakın federasyonu kurduğumuzda bu dünyada olmayan ya da bebek olanlarla beraberiz bugün. İnanın bu çok önemli bir nimettir. Bunun değerini bilelim. Şu anı yaşamak var ya sizlerle beraber benim için inanılmaz güzel bir şey. Ama sizin için de inanılmaz güzel bir şey olarak değerlendirelim. Şu günler, şu öyle bir mesai saatinde hepiniz özverilerde bulundunuz. Öfkemizi kontrol ederek ama bundan sonra da ya konfederasyon çok dikkatli olmalı. Birbirimizi üzmemeliyiz. Çünkü tek büyük hazinemiz bu. Saçlarımız dökülüyor. Hiç önemli değil, bu boşluklar dolar. Ama buradaki dökülmeyi engellemeliyiz. O nedenle birbirimizi kırmadan, üzmeden bu ülkeye, bu ülkenin gençliğine, bu ülkenin yaştaki sporcusuna hizmet etmeye çalışmalıyız. Arkadaşlar, ben hepinize belki bir dahaki genel kurulda olamayabiliriz. Bu düzeye getirdiğiniz için ve katılarak bu federasyonun bu hale gelmesine katkıda bulunduğunuz için hepinize gönül dolusu teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgi ve dostlukla kucaklıyorum. Ve yeni seçilecek olan başkanımıza da şimdiden başarılar diliyorum.
Saygıdeğer Hazirun, sevgili başkanlar, spor ailesinin çok değerli temsilcileri, benim abilerim, dava arkadaşlarım, kardeşlerim. Ben de hepinizi en içten dileklerimle, saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bu genel kurulun hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Tabii Rıza Başkan otuz dokuz seneden bahsetti. Şimdi e, bizler de demek taş dikip mahallede minyatür oynuyormuşuz. O zaman mahallede top oynamak vardı. Biz de onun söylediği tarife giriyoruz. Tabii biz büyüklerimize ilk önce müteşekkir olduğumuzu ifade ederek sözlerime başlamak istiyorum. O günlerde heveskarlar olmasa iş buralara gelmezdi. Biz bu büyüklerimizin her zaman kıymetini zannediyorum bilenlerdiniz. Ben de bilenler dedim. Onlara Allah uzun ömür versin ve yeni gelecek neslin de inşallah bu gelinen noktada konfederasyonu çok daha güzel, iyi yerlere taşımasını temenni ediyorum. Ben hep şundan bahsediyorum. Dün geçmiştir. Bugün ve yarına bakmamız lazım. Mevlana'nın çok güzel bir deyişidir. Ben de Arkada kalanlar, vefat edenleri her zaman rahmetle yad etmek lazım. Onları unutmamak lazım. Hayatta olanlara uzun ömür dileyip hep yanımızda olmalarını, sıkıştığımız zaman onlara telefonla da olsa başvurmamız lazım. Hep bundan yanayım. Ama hayat devam ediyor ve bugün ve yarın var. Türkiye'de sporda, özellikle amatör sporda büyük kazanımlar elde edildi. otuz sekiz kırk senelik bir süreç bana göre çok iyi değerlendirilmiştir. Bugün artık amatörler çok doğru yerlerdedir. Yani biz bundan önce Türkiye Futbol Federasyonu'na bir noktalarda gittiğimiz zaman bir büyüğümün söylediği gibi kapıdan sıyrılarak girerdik. Şimdi çok şükür amatörler hepimiz amatör olmanın keyfini yaşıyoruz ve aslan gibi o kapılardan giriyoruz. Bunun ben amatörler adına fevkalade önemli olduğunu düşünüyorum ve geldiğimiz noktayı da hiç olumsuz bir nokta olarak görmüyorum. Çok çok iyi bir nokta olarak değerlendiriyorum. Ama çok yolumuz var. Geldiğimiz noktayla yetinemeyiz. Çok daha kalıcı, çok daha güzel bu ülke için, amatör spor için, Türk sporu için çok fazla şey yapmamız gerekiyor. Bu nereden geçiyor? Birlik ve beraberlikten geçiyor. Kırgınlıklar olabilir. İnsan kardeş kardeşe kırılıyor ve çatışıyor. Aile içinde en ufak bir meselede birbirinize kırılıyorsunuz. Ama kırgınlıklar arkaya atmak lazım. Çünkü bu dava, ben bu davaya şöyle bakıyorum. Ee, Allah selamet versin. Kemal Bektaş abimi de burada yad ediyorum. Kulakları çınlasın. Onun tabirini hep söyler. Kenan Evren'e geldiğimizde bilmiyorum Ömer abi, Rıza Başkanım da var mıydı? Ben onu tam bilemiyorum. O zaman tabii kısa pantolonlarla mahallede koşuyorduk demektir Rıza abi, başkanım. Evet, Çankaya'ya çıkıldığı zaman bu amatör spor yöneticileri olmazsa paşam çok büyük sıkıntılar olur. Anarşiyi önlersiniz ama bu spor bu gençlere yaptırılmazsa çok daha büyük sorunlar çıkar. Bize bu lafı kulağımıza küpe etmiş bir nesiliz. Ve ben de bugün biz spor yöneticileri olarak, amatör spor yöneticileri olarak o mahallenin abisiyiz. Bir spor kulübü başkanı olarak ki uzun yıllar yirmi sene bir kulübede başkanlık yaptım. Biz oranın abisiydik. Kavgada da ortaya giren, sıkı, sıkıntılarda araya giren, eski devirlerde hani racon kesen abiler konumundaydık biz kulüp başkanları ve yöneticiler olarak. Amatör spor kulüplerinin başkanlarının böyle bir fonksiyonu da var. Üst kurul olarak konfederasyonun ve federasyonun daha büyük bana göre yaptırımları var. Ben bu genel kurulun lafı tabii insan gönlünden çok şey dökülüyor ama bu genel kurulda Tüm duygularımızı ifade etme süre bakımından çok gerekli de görmüyorum. Ben bununla yetinmek istiyorum. Ve eski başkanımıza e, bundan sonraki yaşamında başarılar ve sıhhat afiyet diliyorum. Yeni seçilecek yönetime bu amatör binanın bir tuğlası olduklarını unutmadan bu konfederasyona iyi malzeme olmamız, iyi destek vermemiz ki konfederasyonu yüceltirsek ancak federasyonlar yücelir. Bunu unutmamalarını ben istirham ediyorum. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Ee, divana da e, idarelerinden dolayı teşekkür ediyorum. Yeni yönetime hayırlı olsun diyorum. Saygılar, sevgiler.